Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere farklı bir konseptte video çekeceğim. İlk defa bir dış çekim yapıyorum. Biraz tabii ki de ses olabilir. Yani arkamda biraz piknik alanı var. İnsanlar geçiyor. Biraz da caddeye yakınım, gürültü var. O yüzden kusura bakmayın ama sizlere bugün bir cihazı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum ve bunu kesinlikle kesinlikle dış ortamda yapmam gerekiyordu. Şu anda kameram D J I Osmo Action dört ile çekiyorum. Basit bir şekilde rahat bir çekim yapmak istedim. O yüzden umarım ki güzel bir görüntü kalitesi alabilirsiniz. Mikrofonum zaten D J I Mic Mini, rahatlıkla zaten buna bağlanıyor. Bugün sizlere ne anlatacağım derseniz arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılında hala D J I Osmo Mobile altı gimbal alınır mı? Bu videoda bunu tartışacağız. Biliyorsunuz ki günümüz telefonlarının çoğu zaten stabilizasyon konusunda başarılı ama daha profesyonel içerikler veyahut da yeni başlayan kişiler için de mobil gimbal bence fazlasıyla işe yarayan bir cihaz. Şimdi mobil gimbal konusuna girdiğiniz zaman gerçekten çok büyük ve çok karanlık bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla marka var, çok fazla çeşit var, birçok farklı mod var, işte F P V modu, follow modu vesaire vesaire. Sizin ne ihtiyacınız var? Asıl sizin ihtiyacınız olan şey bence burada bunu belirlemeniz gerekiyor ve bu cihaza neler yapmanız gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz ki Çin'den mesela Temu sayesinde çok ucuz gimbal'lar alınabiliyor ama bunlar tabii ki de kısıtlı özelliklere sahip oluyor. Bugün sizlere hem yatay eksen hem dikey eksende dört farklı modu olan, uygulama desteğiyle beraber de bence çok kullanışlı bir gimbal olan D J I Osmo Mobile altıyı inceleyeceğim. Neden Osmo Mobile yedi veya yedi P almadın derseniz de fiyat açısından onlar birazcık daha yüksek fiyatta arkadaşlar. Şu anda yedi bin, sekiz bin, dokuz bin T L bantlarında satılıyor. Bence iki bin yirmi beş yılında hala Osmo Mobile altı veya Osmo Mobile S E modelleri rahatlıkla kullanılabilir bir model. Çünkü ben zaten profesyonel bir içerik tüketicisi değilim. Yani gimbal konusunda en azından. Gimbal'da benim yapabileceğim zaten basit dikey çekimlerimi kullanmak istiyorum. Mesela her ürün için bir tane de Shorts veya Reels video hazırlıyorum. Veya dış çekimlerde biliyorsunuz ki kamerayı kullanmak zahmetli oluyor. E, telefonda burada iPhone on beş kaliteli bir kamerası var. Gimbal'la beraber bence güzel de bir çekim kalitesi bana sunabiliyor. O yüzden ben de araştırmalarım sonucunda D J I Osmo Mobile altıyı almaya karar verdim. Ve şimdi sizlere iki bin yirmi beş yılında hala bu cihaz alınır mı, alınırsa ne özellikler sunabiliyor bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle gelin bir stüdyomda yaptığım kutu açılışına bakalım. Bu cihazı almak istediğiniz zaman kutu içerisinde neler çıkıyormuş onlara bakalım. Ardından da ben sizlere cihazı detaylı bir şekilde yorumlayacağım. Gimbal'ın kutusu gördüğünüz gibi bu şekilde, ikinci el olduğu için tabii ki biraz yıpranmış arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, güzel de bir kutulama yapmışlar. Sizlere onu söylemek istiyorum. Kutu içerisinde gimbal'ı taşıyabileceğiniz bir tane bez çanta, Type C güç kablosu, bilgilendirme kitapçıkları. Gimbal için bir tane bakın tripodumuz çıkıyor. Güzel kaliteli bir tripod da var. Bu şekilde bakın gimbal'ı daha yüksek seviyede tutmanızı sizlere sağlayabiliyor. Telefonumuzu tutturacağımız mıknatıslı bakın bu şekilde parçası ve son olarak gimbal'ın kendisi. Şimdi gelelim bu gimbal'la neler yapabildiğimize. Zaten kendi bakın bir tripodu var. Bu arada ben bu tripodunu hiç beğenmiyorum arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle dik tutması biraz zor oluyor. Bakın açılıyor, gidiyor yani. Ben burada harici küçük bir tane mini tripodum var. Onu kullanıyorum ama tabii ki de siz kullanmak isterseniz, seti bozmak istemezseniz bu şekilde bakın kendi tripodu var. Şöyle bakın istediğiniz şekilde konumlandırabiliyorsunuz ve rahat bir şekilde çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Öncelikle bakın şurada start butonuna basıyoruz ve gimbal'ımızı açıyoruz.
Gördüğünüz gibi gimbal açıldı. Bu arada isterseniz bunu katlayarak da kapatabiliyorsunuz. Şöyle bakın, bir tane manyetik tutacağı var. Bu tutacak olmadan gimbal'ı kullanamazsınız. Bunu da özellikle belirteyim sizlere. Buraya taktınız ve gimbal'ınız direkt olarak önce bir kendini toparlayacak. Şu anda bakın dikey eksende çekime hazır. İsterseniz bunu yatay konumda çekebiliyorsunuz. Şu alttaki butona iki defa basarsanız gördüğünüz gibi rahatlıkla gördüğünüz gibi yataya geçebiliyor. Mimo uygulamasından kullanmaya devam ederseniz bu butona bir kere basarsanız da ön veya arka kamera olarak da sizlere değişiklik sunabiliyor. Burada bakın ister çalıştır butonu isterseniz de butonlar var arkadaşlar. Burada farklı farklı modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Follow modu, F P V moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Pivot moduna geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde dört farklı modlar arasında bu cihaz ile geçebiliyorsunuz. Joystick sayesinde zaten bakın rahat bir şekilde bakın yukarı aşağı rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. En çok kullanılan modlardan birisi şu anda bakın follow modu. Follow modu sizin yaptığınız hareketlere göre burada gimbal telefonda aynı şekilde bakın ona eşler ve hareketlerin ekseninde sizlere çekim yapmanızı sağlar. En çok bence işinize yarayacak modlardan birini düşünüyorum. Yan tarafta da bakın bir tane çarkımız var. Bu çarkın iki farklı özelliği var. Bir kere üstten basarsanız burada otofokus veya manuel fokus arasında geçiş yapıyor. Tekrar basarsanız da zoom moduna geçiş yapıyor. Yani bu tekerle isterseniz bakın zoom modunda kullandığınızda sizlere geniş açıdan aynı şekilde dar açıya doğru sürükleyebiliyor. Eğer otofokus, manuel fokus kısmını alırsanız da burada kendiniz manuel bir şekilde fokusu yapmanıza yardımcı oluyor. Arka kısımda ise bakın bir tane tetiğimiz var. Bu tetik ise sizlere bir tane takip modu var. Bence bu gimbal'ın en güzel yönlerinden biri takip modu. Bu şekilde hareketli çekimler yaptığınızda telefonunuzu direkt mesela yani gimbal'ınızı kurduğunuz anda siz hareket etseniz bile sürekli olarak gimbal sizi takip edecek. Bir kere basarsanız takip modu açık oluyor. İki kere basarsanız da gimbal tekrardan kendini bir düzenleme yani toparlamaya alıyor. Şöyle gelelim, gördüğünüz gibi bakın D J I Mimo uygulamasına. Bu uygulama ile neler yapabiliyoruz? Bence fazlasıyla her şeyi yapabiliyoruz. Öncelikle arkadaşlar video konusunda dediğim gibi zaten tüm bu yetenekleri kullanabiliyorsunuz. Modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz ve bu modları kullanabiliyorsunuz. Mesela bir drone modu var. Mesela drone'da bir çekim yapıyormuş gibi yapabiliyorsunuz. Çok başarılı. Yani mesela özellikle de böyle farklı kendi ekseninde dönüş şeklinde mesela çekimler yapmak istiyorsanız veya vertigo hareketi falan yapmak istiyorsanız bu gimbal gerçekten size bu konuda başarılı içerikler yaratmanıza olanak sağlayabiliyor. Ayrıca fotoğraf moduna destekliyor bu cihaz ve fotoğraf konusunda da sizlere farklı mesela panoramatik çekimler yapmanızı sağlayabiliyor. Hemen bakın şöyle mesela göstereyim sizlere. Bakın panoramatik çekim dediğim zaman gördüğünüz gibi öncelikle bakın şu şekilde ayarlamasını yaptık. Çekim butonuna bastık. Öncelikle gördüğünüz gibi evet. Şu anda gimbal tamamıyla ben hiçbir şekilde bakın kontrol etmiyorum. Kendi çekimini yaptı.
Evet, son halini getirecek şimdi bize. dokuz farklı çekim yapıyor panoramatik modda mesela. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde panoramatik çekimlerde yapabiliyorsunuz. Mimo uygulaması bence fazlasıyla kullanışlı olmuş ve sizin yeteneğinizi de gerçekten fazlasıyla ortaya çıkarabiliyor. Elle takip kısmına geldiğiniz zaman isterseniz takip et ve çek ve sadece yalnız çekimde kullanabiliyorsunuz. Mesela takip et ve çek dedik. Şöyle geri geliyoruz tekrardan. Mesela elimi gösterdim. Şu anda çekim başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakın. Tekrardan ayrıca bakın takip kısmı da açık. Çekimlerini yapabiliyorsunuz. Herhangi bir tuşa dokunmadan telefonun mesafesi içerisinde kaldığınızda elinizle başlatabiliyorsunuz. Aynı şekilde tekrardan da elinizi gösterdiğinizde direkt olarak çekimi sonlandırabiliyorsunuz. Bu şekilde bakın sizlere kablosuz kullanım gibi de imkanlar sunabiliyor. Aynı şekilde bakın modlar arasında geçiş yaptığımızda burada hyperlapse çekimler var, dinamik zoom çekimler var. Farklı farklı burada istediğiniz şekilde çekimleri yapabiliyorsunuz. Kendi yeteneğinizi burada test etmek isterseniz D J I Mimo uygulamasını rahatlıkla bence kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bakın hızlandırılmış çekimlerde burada görüyorsunuz. Hyperlapse'i de burada kullanabiliyorsunuz. Şöyle sizlere bakın Hyperlapse modunu da açtım. Ardından sizlere şimdi bir de şu yandaki tekerleği göstermek istiyorum. Bakın zoom tekerleğini şöyle yakından göstereceğim bakın. Zoom tekerleği sizi fazlasıyla burada kullanabiliyorsunuz. Öncelikle bakın bir kere bastığımızda şu anda M F yani A F M F moduna geçti. Burada kendiniz bakın tekerleği çevirdikçe fokusu manuel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ardından bir kere daha bastım, zoom moduna geçti. Burada ise zaten telefonunuzun desteklediği açılara göre değişiklik yapabiliyorsunuz. Mesela bakın şu anda geniş açıya aldım. Yavaş yavaş yaklaştırıyorum. Benim telefonum altı x'e kadar yapabiliyor. Bu şekilde bakın zoom modunu kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir tuşa basmadan, telefonunuza direkt olarak gimbal ile müdahale etmeden bu çark üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda bakın gene A F M F moduna geçer. Buradan da manuel fokuslarınızı yapabiliyorsunuz. D J I Mimo uygulamasının bir avantajından daha sizlere bahsedeceğim. Burada senaryo modları var. İstediğiniz farklı senaryo tiplerini bu kamerada mesela uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Mesela bir doğal yürüyüş yapıyorsunuz. Burada bakın sizlere nasıl çekimler yapacağınızı evet gösteriyor bakın gördüğünüz gibi. Burada farklı farklı mesela bunları çekip birleştirerek sizlere bir doğa yürüyüşü veya mesela bir şehir çekimi yapmak istiyorsunuz, tatil gezisi gibi veya bakın işte perde çekimi. Bakın burada tek tek mesela bir şehirde çekim yapmak istediğinizde sizlere yapabilecek burada senaryolar, fikirler veriyor. D J I Mimo uygulamasını ben olabildiğince bol bol kullanmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten bana yeteneğimi daha da arttırma konusunda büyük faydaları oluyor. Eğer ki bu gimbal'ın açısı sizin için gene yeterli değilse de bakın sizlere gimbal harika bir imkan sunuyor. Burada bakın selfie çubuğu gibi gördüğünüz gibi uzayabiliyorsunuz ve uzattığında bakın şöyle sizlere göstereyim. Rahatlıkla daha geniş açılarda çekim yapmanızı sağlıyor. Kaliteli bir malzemeden yapılmış, öyle kolay kolay kırılacak gibi de değil. Bakın sert bir şekilde zaten kapanıp açılıyor. Bu da materyalin zaten sağlam olduğunu sizlere gösteriyor. Şöyle bakın uzattığınızda yaklaşık olarak sizlere bir yirmi beş otuz santimlik daha uzatma şansı sunuyor. Ve bu şekilde bakın çekimlerinizde sizlere daha ekstradan da fayda sağlayacak.
Evet arkadaşlar, D J I Osmo Mobile altı mobil gimbal incelemesinin de sonuna geldik. Sizlere açık havada olabildiğince kaliteli bir içerik çıkarmaya çalıştım ama umarım ses konusunda bir problem olmamıştır. Bu videonun sonuna geldik. Eğer bu gimbal'ı satın almak isterseniz de açıklamalar kısmına bıraktığım linkten güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak isterseniz de videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.